Merhabalar, nasılsınız? Umarım herkes iyidir. Hadi gelin birlikte bu haftanın bize sunmuş olduğu enerjiler nelermiş? Şimdiden şifa olsun. Beyaz mumu seçenler, mavi mumu seçenler olarak ikiye ayırıyorum. Destenizi seçtiyseniz hadi gelin beyazdan başlayalım. Güneş kartı, güzel ve binici kartı, güzel, çok güzel. Binici kartı ve güneş kombine edildiğinde bir haberin geldiğini, bu haberin sizi iyileştireceğini, resmen şifalandıracağını, karanlıktan aydınlığa çıkacağınızı, yepyeni bir başlangıç, yepyeni bir doğumun yaşanacağını, iyi haberler alacağınızı gösteriyor. Eğer sonuçlanmasını istediğiniz bir sınav olabilir, bir ev satımı, ev alımı ya da beklediğiniz para gelecek mi, gelmeyecek mi, o iş olacak mı, olmayacak mı diye gibi ve benzeri sorular varsa olacak. Bu hafta çok güzel şeyler olacak. Şimdiden şifa olsun. Bakalım mavide neler var? Kelebek ve pusula. Pusula der ki aslında sen biliyorsun nereye gitmen gerektiğini. Yani bariz bir şekilde etrafındakiler de sana gösteriyor. Artık değiş lütfen. Hani oyalanmış olabilirsin bu haftaya kadar ama artık oyalanma. Değiş, olgunlaş ve kabullen. Yön değişikliği yapmalısın diyor. Ve bir takım hayatınızda değişikliklerin olacağını, hangisi sizin için doğru buna karar vereceğinizi, ciddi değişimler haftası olduğunu rahatlıkla söyleyebilirim. Sizin adınıza büyük bir olgunluk, artık farklı bir yol, farklı bir karar alma gibi durum içerisine gireceğinizi söyleyebilirim. Şifa olsun. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.